Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox Lumber Tycoon iki serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, sizlere bu videoda e, uzun zamandır beklettiğimiz bir şey vardı. E, güncellemeler videosu vardı. Onu çekiyoruz şu anda. Yani e, Lumber Tycoon'a gelen e, yeni güncelleme ile gelen e, yeni şeylere bakacağız. Ne gelmiş, ne olmuş diye. E, bu video niye geç geldi? Öncelikle onu söyleyeyim. Eee Bildiğiniz üzere e, ev ile uğraş, ev ile uğra- uğraşıyorduk ve araya kaynarsa sıkıntı olacaktı. Biz de yani böyle düzen bozulmasın diye bunu e, en son çekemedik arkadaşlar. Hemen e, şuradan şunu yapmak istiyorum bir an önce. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, benim arabam nerede? <laughs> Hiç de e, şey değil yani. Heh, tamam karşıdaymış, oradan alalım. Bu arada bu böyle kaldı ya. Dün gece e, şu beyaz odunları getirdik. Etrafı arkadaşlar beyaz yapacağız. Karar verdik ona. Ee, hemen. Tamam, takımda değil bu. Bu arada arkadaşlar videoya girmeden önce arkadaşlar sizlere videodan güzel bir like bekliyorum. Ve sizlere arkadaşlar bir sorum olacak. Şimdi evin etrafını çevireceğiz. Fakat ve bu çevirdikten sonra üstüne bir tane led çekeceğiz. Sizce bu ledin rengi ne olsun? Ben mavi, mor ya da e, kırmızı düşünüyorum. Üçünden birisini. Sizce ne olsun arkadaşlar? Yani evin etrafına led çekeceğiz. Hemen nasıl yapacağımızı ben size göstereyim. Mantık şu olacak. Direkt şuraya örnek göstereyim ben size. Hiç uğraşmayayım. Detaya girmeyeyim fazla. Ee, şöyle arkadaşlar. Yani son gibi arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Bunun rengi ne olsun? Mavi, mor yani şu pembeden ya da ee, kırmızı mı olsun? Üçünden birini arkadaşlar yapmayı planlıyoruz. Ben şahsen ee, mor yapmayı planlıyorum. Daha bir havalı duruyor gibi. Kararsın. Sizin dediklerine göre onu yapacağız. Şimdi güncellemede ilk olarak e, markette gördüm, fark ettim ben. Markette yine eşyalar gelmiş arkadaşlar. E, tabii eşyalar daha beriye gelmiş aslında. Gördüğünüz gibi e, iletken kablo. L E D değil bu, normal kablo. Yani şu ne olduğunu tam bilemedim ben hala ya. Galiba bunun gibi anahtar fakat ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Ama ikisi aynı işe yarıyor galiba. Şu anahtarlar falan hepsi arkadaşlar biriye getirilmiş. Yani sırf şu iki, ikisi için gitmek falan mantıksızdı. Gidip ee, gemiyle karşı alıp gelmektense buraya getirmişler. Bir de ee, şu neydi ya?
Bak üstüne kablo girişi var. Ha bu üstüne basınca kablo mu yanıyor yoksa? Tam bilmiyorum da. Bir deneyelim mi? Alalım bunu bir. Yürüyemedim ya lan. Evet. Elinden malzeme yürüyemiyoruz. Ey Allah'ım, niye yürüyemiyorum ben? Bak bundan yürüyorum bak. Şu görüntü söyle. Daha böyle yürüyemiyorum. Oraya bakar mısın? Şöyle yapsam. Evet tamam, şimdi yürüyebilirim arkadaşlar. Yine e, bizim fare yön değiştirmiş. Ama şimdi böyle bir yön değiştirdi. Basacağım böyle şey, bir dakika. E, düzeldi mi? Tamam, ben şunu bir alayım da. Tamam, yürüyebiliyoruz. Bak. Yine gitti. Bir şey var, ben çözeyim. Aa, bedava balta buldum. Balta bedava mı bulduk? Bana böyle geliyor. <laughs> Alamıyoruz. Aa, bedava balta vardı orada, neyse. Hemen arkadaşlar bir de şunu da alalım. Bakalım ne işe yarıyor. O ne yapıyor orada? Durursa gitsin, öyle alalım. Ne yapıyor dışarıdaki? Galiba şu an arkadaşlar klavye bir sorun oldu. Çok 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 pardon. Hemen düzelttim sanırım. Evet düzeldi. En son düzeldi. Bu sefer tamam, komple düzeldi arkadaşlar sonunda. Hemen üç yüz yirmi alalım, sorun değil. Tabii, e, en kısa zamanda, e, bir para kasacağız arkadaşlar. İhtiyacı oldu. Yok, bunlarla alamıyoruz. Bak onu acı takılıyor oyun ya. Tuzak mı neyse artık. Al işte. Neyse. Hemen arkadaşlar şunlara bir deneyelim. Elimizde led var değil mi? Beyaz led mi var? Evet, onlar da hiç fark etmez. Hemen, ee, şöyle konumlandıralım. Ee, beyazı bir deneyelim bakalım üstüne.
E, aynı mantıkmış. Ha bu sü- süreli gibi bir şey galiba arkadaşlar ya. Ha on, yani mantık biraz değişmiş bunda. Hemen bir de şuna bakalım arkadaşlar. Herkes bilekmişti değil mi? Çünkü çok sıkıntı oluyor sonra. Çok teorik çıkıyor. Ee, sarı alalım. Al sarıyı. Da, bundan biz varmış lan. <laughs> He, bak üstten basıyorsun da yanıyor. Değil mi? Üstte de arkadaşlar. Aynen değil mi? Bak üstüne basıyorsun yanıyor. Ee, bununla ilgili arkadaşlar bir şey yapmayı düşünüyorum. Bak şimdi güzel bir şeymiş bu. Yani ben bundan güzel bir şey yaparım arkadaşlar. Ee, ne yaparım biliyor musunuz? Sürpriz. <laughs> Hiç ne yapacağımı bilmiyorum, çaktırmayın. Ee, hemen ee, başka ne geldi? Bir dakika bir şey gördüm. Evet, <laughs> bank demiş. <laughs> Hemen arkadaşlar ee, karşıya bir geçelim. Bakalım onlarda da bir şeyler var mı? Yani muhtemelen yok diye biliyorum ya. Bu kapı hiç kapanmıyor var ya. Evet. A köprü hızlı açılıyor nedense. Bak bugün hızlı açılıyor işte. Evet açıldı sonunda. Gerçi açılmadı, geçmeye çalıştım, tam açılmamıştı. Hemen arkadaşlar ee, şu iki tane market var. Onlara bakalım bir ne var ne yok diye. Ona göre e, tekrar geriye gelip bakarız. Duruma göre. Bu arada bizde kimse yok çünkü e, saat e, kaç? Bir dakika saat nerede? Ha, saat on ikiye on sene geçiyor yani. on iki, on iki yirmi falan o civarlarda. O yüzden bizde kimse görünmüyor. Hepsi okulda. Ee, şuraya var ya kobra ar arabilsek böyle izin vermiyorlar. Yani arabilsek keşke. Ee, bakayım. Bunlar hep vardı ya. Aynen bunlar hep vardı arkadaşlar. Bu arada ee, şunu alalım mı? Ampul. <laughs> Doğrusu elimizde. Şey yapasım var arkadaşlar. Rookie hiç yapmadık çünkü uzun zamandır. Onun için de biraz da malzeme alalım. Yani elimiz boş gitmeyelim yani beklemeyelim diye öyle yaptım arkadaşlar. Birkaç e, malzeme aldım. Şimdi arkadaşlar e, T N T'ye gideceğiz. T N T satan yere.
Evet, göründü. Burada yol neden yok ya? <laughs> Şöyle yapalım arkadaşlar. Tamamdır. Hemen. Bundan bir arkadaşlar iki tane vardı. Aldı, bundan bana aldırmışlar zorla. Ee, ama ben dört tane alayım yine de. Yok, ben iki tane çok pahalı. İki tane alacağım arkadaşlar. Bir de dinamit alayım. Çünkü ben hiç dinamit de kalmadı ne yazık ki. Bütün dinamitlerimiz bitti arkadaşlar. Ha, bu arada unutmadan e, diğer bir markete bakalım bir de. Oraya yeni bir şeyler gelmesi mi gelmemesi mi diye. Orayı unuttuk çünkü. Bir bakalım arkadaşlar. Her şey normal değil mi? Evet. Bu niye burada var ki? Bak buradaki beş bin lira. Ha, bunun özelliği arkasına şey takılması da değil. Bak buradaki beş bin lira, şeydeki dört yüz elli lira. Marketteki değil mi? Çok pahalıya veriyorlar. Şuna bir tane daha alacağım ben. Çünkü odun toplamak için arkadaşlar. Onun için gerekli. Bak buranın müziğine dikkat edin. Buranın müziği de güzelmiş. <laughs> Evet. Bayağı malzememiz var. Şimdi. Köprü kapanmış yine. Açacağız mecburen. Burada arkadaşlar e, hani böyle bu yazılar büyük gösteriyordu. Küçülmüş. Ben onu büyük diye hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. O yazılar da bayağı bir küçülmüş arkadaşlar. Hemen köprümüz açılsın. Biz de karşıya geçelim. Güncellemeyle köprü değişmiş yalnız var ya, hızlı açılıyor. <laughs> O çok büyük sorundu ya. Köprü baya baya bir e, çok hemen çok yavaş açılıyordu arkadaşlar.
Hemen şöyle park edelim şuraya. Ve şu karşıdaki malzeme vardı değil mi? Hala var mı? Evet var. Bunu da arkadaşlar dört tane alalım. Bunu bir şey aklına bir şey vardı. Sürpriz olsun arkadaşlar, söylemeyeceğim. Yani bayağı güzel bir şey var hatta. Sen onu yapacaktık ama bunu yapmayacaktık. Farklı bir malzeme kullanarak yapacaktık. Belki bu da olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Kaç paraymış bu? Zamanında bu bin liraydı. <laughs> Bunlar falan çok pahalı artık. Bu arada bu baltanı alacağız. Yeşil ve sarı renkler arkadaşlar. Ee, dükkan düzenlemesi için bayağı bir gerekli. Arkadaşlar, e, dilerseniz de bu videoyu böyle bitirelim. Şöyle bir base'e doğru gideyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz de görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.